Hmm. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Ben yakın zamanda bir YouTube'da anket yaptım. Dedim ki bu Ramazan nasıl yemekler olmasını istersiniz? A. Yöresel yemekler, B. Basit ve kolay malzemeli yemekler. Basit ve kolay malzemeli yemekleri isteyen on beş bin kişi yanıtlamış bunu. yüzde yetmiş altısı böyle, yüzde yirmi dördü de yöresel yemekler. Dolayısıyla basit yemeklere ağırlık verelim istedik. Size bugün çok güzel bir pastırmalı kuru fasulye, pirinç pilavım var, bir şehriyeli domates çorbam var ve de güllaç, bir koca tepsi güllaçım var. altı kişiye yirmi dakika içerisinde ve ki bu kişi başına sekiz nokta üç lira civarı, ki bunun da büyük bir kısmı koca on on iki belki on beş kişiye yetecek güllaç yapacağım. Güllaçın tuttuğunu, dolayısıyla diğer yemeklerin üç üç buçuk liraya mal olduğu bir menü hazırladım. Hatta şurada üç saniye koyuyorum, arkamı dönme saniyesi. Başla! Evet, şimdi önce ocaklarımın altını açıyorum. Suyumu kaynattım. Ee, bunlar bir taraftan ısınsınlar. İki tane, ha bir de bu hazırlık olarak bu soğanları soymuş olabilirim. Evet, yıkamalarımız yok. Şimdi bunları şöyle dört parça ayırıyorum. Hop, bunları aslında elimle de doğrayabilirdim. O da hızlı olurdu ama hemen şöyle bir mutfak robotuna atıyorum. Belki vaktim kalırsa şöyle bir e, Burak'ın bile bilmediği adi bir planım var ki bir de çoban salata yaparım diye düşünüyorum. O yüzden mutfak robotum var. Bunlar bu taraftan olurken şimdi e, fasulye içinde çor- çorbayı sadece zeytinyağından, fasulye biraz zeytinyağı, birazcık da tereyağı ekleyeceğim. Şöyle biraz daha ekliyorum. Tereyağından şöyle bir çorba kaşığı kadar tereyağını da içine ekledim. Burada şöyle bir durumumuz var. Bu ocak birazcık az yanıyor. Galiba ocağı şeyini değiştirmem lazım. O yüzden bakalım bu bunun kadar etkili olacak mı? Evet, bu böyle ilk golümüz e, bize ocak tarafından atılmış bulunmakta. Bunun soğanı geç pişecek. Aynı tencereler olmasına rağmen biri cayızdır derken öbürü sadece şey oluyor. Bir tane yaklaşık soğan şöyle kavruluyor. Şehriyeli domates çorbası yapacağım. Domates çorbasına böyle sarımsak tabii ki çok yakışıyor. Sadece bunlar böyle biraz yüzmesin diye şimdiden daha erken öldüreceğim. Şöyle çıp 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 çıp. Bunu aldım, böyle atıyorum. Planda ufak değişiklik, bunu buraya alıyorum. Şeyi buraya koyuyorum. Soğanların biraz ölmesi lazım.
Bunlar bir taraftan ölürken pirinç pilavına başlayabiliriz. Biraz zeytinyağı, birazcık tereyağı kullanacağım. Yaklaşık böyle üç çorba kaşığı kadar falan zeytinyağı, bir şey kadar da ya da Ramazan hiç yağdan şey yapmıyorum. iki çorba kaşığı kadar da. Bu yağ bir taraftan erisin. Şehriyeli yapacağım. Dolayısıyla şehriyem. Pirincimi süzüyorum. Yaklaşık böyle küçük bardakla iki bardak pirincim var. İki avuç kadar. Yani şehriye pirinç pilavına yakışıyor. İkiden biraz fazla bile koyabilirim. Buna da bir tane spatula koyayım. Burada şehriye biraz fazla özen gerektiriyor. Devamlı karıştırmak gerekiyor ki bir taraf hemen böyle renk değiştirmesin. Özellikle de altı çok açık diye. Şimdi fasulyeye bir çorba kaşığı biber salçası ekliyorum. Birazcık domates püresi ekliyorum. Salça yerine. Bu böyle hoş bir helme ve renk veriyor. Bu da Burak'ın bana kazığı. Bir dakika. Şunun pirincini koyarsam ben bayağı rahatlayacağım. Buyurun dostlar, buyurun. Haftaya size birazcık tosya pirincini anlatmak istiyorum. Temcit pilavı diye bir laf vardır. Bilir misin sen Tunç?
Hiç duymadım.
Hiç duymadınız mı temcit? Temcit şey, akşamdan iftarda yenen pilavın kalanının sahurda ısıtılmasına, ona temcit pilavı denirmiş. Ve o temcit pilavı gibi her şeyi tekrar tekrar ısıtıp ısıtıp önüme getirme, tekrar tekrar söyleme denen laf da oradan geliyormuş. Şimdi pirinçler iyice güzelce yağdan nasiplerini aldılar. Birazcık tuzunu ekledim. Bu bir litre gibi bizim. yedi yüz sekiz yüz mililitresini koydum. Bu böyle aslında yoğun da bir çorba yapacak bu arada. Pilav da tamam. Kaç dakikamız doldu?
on iki dakikamız var.
on iki dakikamız var. sekiz dakika mı oldu? Bunu ezbere koydum. Aferin bana. bire bir buçuk. Yani üç bardak su gibi olması. Artık bunu artık böyle bir karıştırıyorum. Bence şunların yerlerini değiştirebilirim. Burada suyu koyduktan sonra muhakkak ve muhakkak, Allah'tan yanacak tüyüm yok. Hop. Altını muhakkak bir böyle gezdirin ki altına pirinçler yapışmış olmasın. Şimdi çorbam da neredeyse hazır gibi. Bunu da altını kısıyorum. Çorbanın içerisine iki avuç da buna şehriye koyuyorum. Bunu koydum. Kalan domates püremi, yani bir kutu domates pürem vardı. Kalanını koydum. Bu güzel bir renk yapıyor. Çünkü domates çorbasında insan kırmızılık istiyor ya. O kırmızılığı sağlasın diye. Artık pilavın altını iyice kıstım. Şöyle kapattım. O tatlı tatlı demlensin. Bu da böyle tencere buraya koyacağım.
Şöyle tencereye, bu da güllaç için. E, sütün hepsini koymayacağım, yarısını koyacağım ılınsın diye. Yoğurt mayalama yani kırk dereceye kadar falan çıkması lazım. Pilav tamam. Çorbada çok azıcık sirke eklemem gerekiyor. Biraz daha tuzunu ekledim. Çok az karabiber, ekşiliğini alsın diye, bir de şeker. Bir tutam da şeker koyuyorum. Bunu neden yapıyorum? Ekşiliğini almak için. Ve üzerine suyunu da koydum mu tatlı tatlı çorbam pişmeye başlayacak. Böyle lezzetli, ev usulü güzel bir e, ve bayağı yoğun o çünkü e, kendi yaptığımız domates püresi olduğu için onu böyle yoğun hermeli hermeli de olacak. Bu bir taraftan tamam. Son kaldı fasulyemizi. Pastırmalar var ve bunlar acayip lezzet verecekler. Bu pastırmaları böyle olabildiğince çok parçaya ayırıyorum ki her böyle kaşıkta bir parça pastırma ağzımıza gelebilsin. Bu çünkü bayağı lezzet deposu. Refika pastırma biz yapamayız derseniz, yani e, bir diğer alternatif hızlı yapmakta kavurma, bir diğer alternatif hiç et koymamak da olabilir. Et koymayınca da benim yine kullandığım başka bir yöntem, o pastırmanın lezzetini veren bir şey de çemen aslında. Sucukla falan da yapabilirsiniz, aklınızda olsun. altı yüz gram fasulye, haşlanmış fasulye. Bunu biz şey de yapıyoruz ama o da adi olmayacaktı diye hazır yapılan yöntemle yapmak istedim. İsterseniz fasulyenizi haşlayıp derin dondurucuya da koyabilirsiniz. Bu da bir yöntem olacaktır. Çok sulu yapmıyorum çünkü zaten neredeyse pişiyor. Önemli olan bu lezzetli, şu an içindeki lezzetli suyun fasulyeye bir parça geçebilmesi. Onun için birazcık da acı yapalım mı? Azıcık da acı koydum. Az bir tuz ekliyorum. Karabiber hiç eklemiyorum. Ve bir parça çiğ tereyağı. Yani kavrulmamış bir parça tereyağı daha e, ekleyince bu bunun lezzetini çok farklılaştırıyor. Neredeyse aslında hazır bile bu. Bu bir taraftan usul usul pişsin. Fasulye tamam. Pirinç bayağı neredeyse suyunu çekti. Çorbamız, çorba niye çalışmıyor? Çorbanın altı kapanmış. Çorbam da bir taraftan pişiyor. Şimdi süte bakayım. Süt biraz ılınmış ama sütün daha çok ılınması lazım. Onun için şuraya koyacağım iki dakika. Burada yedi yüz elli gram üç litre süt. Yani bir üç litre süt bütün güllaça, on iki parça, on iki yaprak güllaça e, ve üç litre süte yedi yüz elli gram şeker. Bunu isterseniz balla da yapabilirsiniz. Sütü ılıttıktan sonra. Sütün sıcaklığı e, yoğurt mayalama sıcaklığı olması lazım. Şu an sadece şeker eritiyorum ve birazcık derecesini yükseltiyorum. Bu arada pirince de bakacağım. Böyle ortasında bir delik açın. Geri hafif hala düşüyor. Biraz daha çekmesi lazım. otuz saniyede. Ha, şeye hafif çemen de ekliyorum. Şöyle bir parça mis gibi kokan çemeni de ekledim. Biraz da güllaçı uçmamıştır inşallah. Bunu da böyle bir karıştırdım mı?
Bu böyle en en lezzetli. Bu kuru fasulyede fasulyeyi nereden aldım falan diye size soracaklar. Söz veriyorum. Bu da böyle. Çok az kaldı. Bunun ısısı bayağı arttı. Kalan sütü de buna ekliyorum. Hı. Güllaçı yapma ısısı yoğurtla aynı. O da parmağını sokunca sıcak ama böyle hani e, bir süre sonra artık zor dayanacağın hal gibi oluyor. Dolayısıyla bu ideal sıcaklığa bir otuz saniyede falan gelmek üzere. Bu arada bence pilavım oldu. Kapatıp demleyeceğim. Şöyle. Şuna bir örtüsünü kapatıp bu biraz demlensin.
Yanıyor.
Nereye tutuyor? Allah. Tamam.
Lavaboya.
Lavabo lavabo.
Tamam ya. Seni de kapatıyorum. Tamam.
Daha da böyle.
Zaten pembiş daha uygundu falan dermişiz.
Görünen oldu mu bilmiyorum ama.
Evet. Ah, alevli mutfağı da kurtardık. Tamamdır. Şimdi artık sütü alacağım. Şimdi normalde güzel bir güllaç yaparken güllaç güzel yapılması benim çok önemsediğim şeylerden biri. Ama daha da kolay, daha da kolay ve daha da kolayın olduğunu da göstermek açıkçası istiyorum. Onun için bu alüminyum güllaç tepsilerinden bir tanesini yaklaşık üçte birini koyacak kadar doldurdum. Sonra ne yapıyorum? Güllaçın parlak tarafını üste gelecek şekilde koyup böyle bastırıyorum. Normalde azıcık koyar, üzerine kaşık kaşık dökerdim ama bu benim en az elli tur kaşık yapmam demek. O da beş dakikanın daha fazlasının geçmesi anlamına geliyor. E burada hemen hızlı hızlı yapabilmek için böyle koyuyorum. Sütün üstüne geçtiğine emin oluyorum. Sonra ki azaldı mesela sütü. Biraz daha sütü ekleyip şöyle. Eğer fazla sıcak olursa süt bu arada hamurlaşır, haberiniz olsun. Tekrar bir kat daha. Normalde ben araya fıstık falan koymayı seviyorum. Hem maliyet düşük olsun diye bu sefer fındık fıstık karışık yaptım. Hızlı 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 olsun. Hem hızlı hem hesaplı olsun. Fındık üreticilerini de desteklememiz lazım. Özellikle Türkiye'deki fındık olayı gittikçe daha can sıkıcı hale geliyor. O yüzden biraz daha fındığı mutfakta fazla kullanmak istiyorum ve bunun bu böyle sütlü şekerli tadıyla güzel oluyor. Neredeyse hazırız şimdi. Burada şöyle bir hikaye var. Her yıl bu arada, her yıl ilk güllaç yaptığımda ya üç litre süt buna çok fazla falan diyorum. Sonra ne kadar fazla süt çekebildiğini tekrar hatırlayınca insan şaşırıyor. Şu an böyle dolayısıyla yüzüyor gibi ama bundan yaklaşık bir yirmi dakika, yani biz öbürlerini yiyene kadar diyelim, iftar saati ise eğer bu, e, son dakika yapıyorsanız e, siz onu yapana kadar bu hazır olacaktır.
Son bir dakika.
Şimdi gerçekten mi?
Hı hı.
Tamam. Neredeyse bitti aslında.
Bu birazcık çekecek. Son olarak buraları artık temizliyorum çünkü aslında yemeklerim bitti. Onun üstünü süsleyeceğim. Bir de şunun son kırk maydanozu var çorbanın, o kadar. kırk saniye sonra. Çık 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 çık. Tamam. Çorba. Çorbaya koydum. Şöyle karıştırıyorum. Hazır. Bitti.
Bir, sıfır.
Gerçekten mi? Güllacımızı süsleyemedik. Güllacımızı süsleyemedik. Kuru fasulyemiz tamam. Şunları yan yana getiriyorum. Tamam ya, her sabah da zaten bu seslerle uyanmaktan yani. <laughs> Neyse. Evet. Pilavımız. Savaş bitti mi yazıyor? Sayaç bitti. Ha pardon. <laughs> Lezzetli kuru fasulyemiz. Acayip güzel bir domates çorbamız ve pilavımız emrinize amade. Ekstra zaman. İşte bir tek bunun süslemesi kaldı. Bunu yapamadık şöyle. Üzerine böyle parça parça koyacağım. İsterseniz bu fındık hafif böyle kavruk da olabilir. Bizde her zaman bir dövük fındık oluyor. Fındığın kilosu kırk lira. Antep fıstığının kilosu iki yüz liraya kadar çıktı. Ceviz de iyi bir ceviz de altmış liralar falan civarı. Dolayısıyla bol fındıklı, aralar fıstıklı, az bir fıstık kullanarak şehriyeli domates çorbası. Şimdi bu böyle taneli bir çorba. Böyle lüpür lüpür. O hazır toz çorbalarda böyle krema gibi çıkar ya. Bunun lezzetiyle onun lezzeti arasında hani dağlar, şehirler falan kadar fark var. Yok ben onu daha çok seviyorum Refika derseniz o hazır kutu püreler var ya, onlarla yaparsanız o tipte de olur ama bunun gerçekten tadı çok çok başka bir yerlerde. Maydanozun sapı da acayip bir lezzet veriyor. O yüzden saplarını muhakkak içine koyun. Pilav tabii birazcık daha beklese daha böyle demlenip daha tane tane olacak ama şu an daha dumanı üstünde. Hatta geçen akşam bunun denemesini yaptığımda ağzımı yaktım bayağı. E, oldu mu diye sonra kaptırıp yemişim. Bayağı ağzım dağlandı. Şimdi bu güzelliği de koyacağım. Birazcık yoğurt. Bir parça yoğurt. Birazcık pilav ve fasulyesinden. Son dakikada da üzerine birazcık turşu.
Koyduk mu? Kazandım mı kaybettim mi emin değilim. Ama eğer bu saate kadar size izlettiysem başka bir yerden çok kıymetli bir şey kazandım. O yüzden çok teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza daha abone değilseniz muhakkak abone olmayı unutmayın. Bizden şimdilik bu kadar. Güzel, hoş, keyifli Ramazan sofralarında arada bizim tariflerle sizin yanınızda olursak bizden mutlusu yok. Görüşmek üzere. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz, bunun gibi daha bir sürü videomuz var. Onlardan bir tanesi buraya koydum. Bunu izleyebilirsiniz. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz şimdi tam zamanı, buraya basın. O zaman hop diye abone olacaksınız. Biz de çok mutlu olacağız.